Akvaryumca kanalı çok değerli takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Dostlarım, bayağı uzun süreden beri hobi odamızdan video çekemiyordum. Çekmediğimi fark ettim. Kış ayı yaklaştı. Artık hobi odamızı kış ayına göre adapte ettik. Yani burada yaşayabilecek canlılar beslemeye karar verdim. Bu sene evime balık götürmeyeceğim dostlar. Burada nasipse devam edeceğim. Bilmeyenler için göstereyim. Burası bir garaj. Ama biz burayı depo olarak kullanıyoruz ailecenek. Garaj olarak kullanmıyorum. Ben burada birkaç yıldan beri amatör bir şekilde bu hobiyle ilgileniyorum. Beni takip eden izleyicilerim bilecektir. Dostlarım, ben burada canlı doğuran türler daha önce besliyordum. Lepistes, kılıç. Eski videolarımdan bakarsanız sevinirim. Bu arada dostlar, ilk defa bu videomda kanalıma denk gelen arkadaşlarımdan rica ediyorum. Kanalıma abone olup videoya da like atarsanız çok sevinirim. Daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Burası benim garajım ve burada ben kışa hazırlanıyorum. Balıklarımı kışa hazırlıyorum. Amatör bir şekilde bu hobiyle ilgileniyorum. Buralarda daha önce dediğim gibi canlı doğuran türler ve çöpçü balıkları besliyordum. Betalarım vardı. Betalarımdan sadece iki tane kaldı. Diğer balıkların hepsini sahiplendirdim arkadaşlar. Buralarda da akvaryumlarım vardı. Onları topladım bu şekilde. Gördüğünüz üzere. E, onların toplamamdaki amacım, onları boyayacağım. Aynı bu şekilde ışıklandıracağım. Ve buralarda gene güzel bir görsel olacak ve daha da balık ekleyeceğiz. Şöyle balıklarımı göstereyim sizlere. Japon balıkları bayağı büyükler arkadaşlar. Yaklaşık iki yaşında olanlar var. Bir buçuk yaşında olanlar var. Daha ufaklı olanlar var. Onları boy boy ayır, ayırdım. Birazdan onları tek tek sizlere göstereceğim. Ama dediğim gibi ben burada kışı geçirirken bu balıkların gelişimlerini ve ne kadar soğukta yaşayabildiklerini göstereceğim. Her hafta gibi on günde bir sizlere paylaşacağım. Ekim ayındayız. Sizlere gün gün gösteririm dostlar, dediğim gibi. Şöyle derecemiz yirmi bir derece. Kaç derecede ne kadar yaşayabiliyorlar. Bu canlılar donmadığı sürece su e, yaşayabiliyor dostlarım. Şöyle daha iri olanları var. Oranda tarzında olanlar var. Baş kısımları. Gördüğünüz üzere kuyrukları çok güzel olanlar var. Tek tek tanıtacağım ama bu, bu balıklarla birlikte bu kışı burada atlatacağız. Yazın e, bunların sağımını yapmaya çalışacağız. Yumurtlatmaya çalışacağız. Cinsiyetlerini öğreneceğiz. Yani bu balıklarla ilgili artık ilerleyeceğiz. Japon balıkları ile ilgili.
Biraz da bu şekilde gidecek. Tabii başka videolar da gelecek dostlar. Ama Japon ağırlıklı olacak. Japon'a e, yükleneceğiz. Daha önce bu balıktan hiç beslemedim. İlk ciklet balıklarıyla başlamıştım bu hobiye. Yaklaşık altı yıl oldu. Ondan sonra canlı doğuran e, türlerinde çok ilerledim. Bayağı e, baktım, sahiplendirdim. Bu seti almıştım. Bilen dostlarım bilir. iki üç yıl oldu buralardayım. Garajdayım. E, korona yüzünden bu seneyi iyi geçiremedik. E, korona rahatsızlığına yakalandım. Pandemi sürecinde hiçbir şey yapamadım. İnşallah seneye yaza daha çok balıkla e, sezonu daha iyi atlatırız. Köyde de daha önceki videolarımdan bakabilirsiniz. Köyde balık bakmıştım. Lepistes doğada. E, onların videoları da var. Birazdan betalarımı da göstereceğim ama öncesinde neler yapmışım onu göstereyim. Arkadaşlar şöyle burada otuz tane balığım var. Japon balığım var. on tane akvaryumlara onları pay ettim. Gerekirse bunları boyadıktan ve ışıklandırdıktan sonra gene paylaştırabilirim. Şu şekilde üst setimize ikişer tane koydum. En üstteki sette dört tane akvaryum var. Onlara ikişer tane koydum. Alttakiler büyük, yetmiş beşer litre. Onlara beşer tane koydum. E şimdilik böyle olacak. Alttakiler aynı gene kırkar litre bu akvaryumlar. Onlara da üçer tane koydum arkadaşlar. Şimdi siz yukarıdaki en sağdan başlayalım. Ama e, ses sizi rahatsız edebilir motorlardan. Bir dakika ben hemen durdurup ondan sonra devam edelim videomuza. Dostlar daha önce aklıma gelmedi, kusura bakmayın. Sete yaklaştığımda sesin çok fazla olduğunu e, anladım. Şimdi devam edebiliriz videomuza. Burada iki tane Japon balığım var. Biri Oranda'ya benziyor kafa olarak maşallah. Diğerinin kuyruğu çok hoşuma gitti. E, bunları inşallah burada büyüteceğiz. Burada Kolego dedikleri çingene Japon balıklarından var. Böyle renkleri farklı. Onları da buraya aldım. Burada da kara gözlü bir tane Japonum var. Bu arada balıklarımıza maşallah derseniz sevinirim dostlar. Bu balıkta bir tarafında öyle bir kırmızılık var. Onu da araştıracağım. Eğer bir rahatsızlığı varsa, bir şey varsa tedavi etmeye çalışacağız. Ne olduğunu bilemedim dostlar. Gördüğünüz üzere o burada gözünün hemen arkasında yüzgecinin olduğu yerde. Bilemiyorum. Herhangi bir rahatsızlıksa tedavi etmeye çalışacağım. Burada da iki kısa kuyruk. Bunların kuyruklarını büyütmeye çalışacağım. Bunlardan üç dört tane var. Böyle ayırt ettim onları da. Ayırdım buraya. İki tane de burada bunlardan var dostlar.
Gelelim alt setlerimize. Burada biraz daha büyük boy balıklarımız var. Avuç içi kadar bunlar. Ee, yakından göstermeye çalışayım. Maşallah. Dediğim gibi bunun da kafa yapısı orandaya benziyor. Bunlar kırma olabilir arkadaşlar. Özel tür değil. Böyle içlerinden üretim için seçmeye çalışacağım. Yapabilirsem burada garajda bunları üretmeye çalışacağım. Maşallah burada teleskopum da var bir tane. Limon sarısı çok güzel bir tane Japon balığım var. Ondan özellikle damızlığa ayırmak istiyorum. Şu şekilde kuyrukları çok güzel olanlar var maşallah. Hep bunlar e, damızlığa ayıracaklarım. Şöyle biraz da uzaktan göstermeye çalışayım. Dediğim gibi bunlarla birlikte kışı burada atlatacağız. Ve bu arada kısa bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Balıklarınızı böyle soğuk ortamlarda bakacaksanız dediğim gibi böyle yirmi derecenin üstündeyken almanız lazım. Yazdan hayvanların yağlanması lazım. Ben bunlara su piresi dahil bayağı bir canlı yem verdim, yedirdim. Yazdan hazırladım. Kışa hazırlar. Yağlanmaya başladı hayvanlar. Yani soğuk suda da birden evden getirip, yani yirmi üç yirmi dört dereceden getirip burada beş altı derecede bakamazsınız. Ama yazdan yavaş yavaş ısı düştüğünden bakabilirsiniz. Bunun da dipnotunu vereyim. Bir keretten ben gidip de pet shop'tan sıcak ortamdan buraya balık getirirsem ölür. E, bakamayız. Yani dayanıksız değiller ama su değişimleri ani olmayacak arkadaşlar. Bunlar yazdan alışık. Yaklaşık e, bir buçuk iki ay oldu ben bunları alalı. Buradalar. Hatta bu akvaryumda bayağı bir baktım. Sonra buradaki canlıları çıkarınca buraya aldım. Gördüğünüz üzere burada da aslanbaşa benzeyenler var. Bunlar biraz daha ufak boy. Bunları da boylandırmaya çalışacağım burada. Bu şekilde burada da portakal, turuncu renginde portakal gibi, mandalin gibi rengi olanlar var maşallah. Onları da buraya ayırt ettim. Burada da kısa kuyruklu olanlar var arkadaşlar. Dediğim gibi bunlardan da büyütmeye çalışacağız. Burada son balıklarımız da bunlar. Bunlar da burada takılıyorlar. Teleskop değil ama siyah renkleri gri gibi, siyah gibi böyle. Onları da buraya aldım. Üçerli bölmeye çalıştım. İki motorla devam ediyorum. Akvaryumca kanalında son durum bu şekilde arkadaşlar. Hobi odamızda. Dediğim gibi videomuzu beğenip like atarsanız daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Eğer bir yorumlar kısmında ilave etmek istediğiniz bir şey varsa tavsiyeniz, ben bu işi, daha doğrusu bu hobiyi amatör yaptığım için bütün tavsiyelere açığım. Yani profesyonel bir şekilde yapmıyorum.
Sizlerin tavsiyesini yorumlar kısmına bekliyorum. Herkese bol yavrulu hobiler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.